Selamlar. En son geçen hafta video çekmiştim ve hastaydım. Bu yüzden sadece bir deneme hakkında konuşmuştuk. Birkaç gün geçti üstünden, tabii iyileştim. Birkaç gündür iyiydim, hiçbir şeyim yoktu. Ve bugün tekrar hastayım. Bu sefer de nezle oldum sanırım, bilmiyorum. Burnumu silmekten artık kenarları kızardı. Neyse, bugün 2 Ocak. 2 Ocak mı? Sanırım 2 Ocak, pazartesi. Yani yıl bitti neredeyse. 2 Ocak geldi ki daha dün hani yılbaşı falan diyorduk. Ki dün zaten yılbaşıydı. Ya her neyse, anladınız da 2 Ocak oldu yani. Neyse. <laughs> Hastalığım, ben grip olduğumda hep beynime vuruyor. Bunu fark ettim. O yüzden beynime vurduğu için ders çalışamıyorum. Bugün de bunu göreceksiniz. Ben işte bu geçen haftaki hastalığımda dershanede paraf denemesi yapıldı. Endemik de yapılmıştı ama onunla katılabilmiştim okuldayken. Parafa katılamadım. Alıp evde çözdüm. Her zamanki gibi geldi. Matematik iyiydi. Endemikte de iyiydi matematiğim. Bunda da iyi ama oha, direkt yanlış olan sayfayı açtım. Bir saniye, hemen açıyorum. Matematikteki doğrularımı göstereyim. Burada da yanlış var. <laughs> Neyse, endemik kadar kolay bir sınav değildi ama kolay soruları olan bir sınavdı. Uzun sorular vardı. Ona rağmen kolaydılar. Yani genel olarak iyi bir sınavdı. Türkçe de normal geldi. Sosyal bir tık zordu. Ya ben nasıl eşit ağırlıkçıyım bilmiyorum. Her sınavdan sonra sosyal zordu diyorum. Matematik gittikçe daha iyi oluyor. Yani daha doğrusu şöyle oluyor. Yine aynı oranda soru işaretliyorum ama doğru sayım artıyor. Yani mesela 15 soruda eskiden hani 10 doğrum 5 yanlışım çıkıyorsa şu an 13 doğrum çıkıyor gibi. O yüzden matematiği iyi diyorum ama sosyalde böyle bir şey olmuyor. Sosyal ya çok iyi geliyor ya çok kötü geliyor. Bu denemede öyle bir denemeydi. Türkçe her zamanki gibiydi. Fenden bir tane işaretledim. O da böyle hani paragrafa dayalı yorum tarzı bir soruydu. Bu şekilde video çözümlerini izleyeceğim matematiğin. Bugün biraz geometri baktım. Onun dışında deneme çözdüm. Ama analizini yarına bıraktım. Biliyorsunuz artık yani Ocak'tayız ve şu saatten sonra bir şey yapmazsam mezuna kalacağım. Yani bu bir gerçek. O yüzden artık full matematik, geometri ağırlıklı bir çalışmayla Sürdürelim diyorum. Bir de bunu aldım geçen. Geçen dediğim ne zaman aldım? Cuma günü aldım galiba. Evet, cuma günü aldım. Matematiğin ilacı 12'li TYT denemesi. İlaç zaten kolay. Ben de branş olarak bunu alayım dedim. Daha çözmedim. Bugün parafı çözdüğüm için ama yarın bir Türkçe bir de matematik denemesi patlar. Yarın da güzel bir video gelir. Şimdilik böyle. İnşallah yeni yıl bize üniversiteyle gelir. Görüşürüz.